Evet sevgili arkadaşlar, Bursa'da yoğun kar yağışı devam ediyor ve ben bu yoğun kar yağışında lastiklerim kara uygun değil, yazlık lastik. Bakalım biz bu yoldan nasıl aşağı ineceğiz? Gelin nelere dikkat ediyorum beraber görelim. Donduk, çabuk olalım. Beyza'cığım hemen kemerimi takıyorum. Sonra kamerayı ver bana, sen de tak kemerini. Evet. Bakalım aşağı nasıl ineceğiz? Park halinde aracımız, aracı temizledik. Ee, kar kalınlığı bayağı vardı aracın üstünde. Şöyle otuz kırk santim bir kar kalınlığı vardı. Ee, şimdi ayna kontrolümü yaptım, sinyalimi verdim. Ayağımı sadece frenden kaldırdım. Kesinlikle ne gaz veriyorum ne frene dokunuyorum arkadaşlar. Çünkü kar yağışı devam ediyor. Yollar kaygan. Ee, yine frenin üstünde ayağım çok minik. Bakın ani fren yaptığım anda kaydırırım arabayı. Çok minik dokunuşla ayağım frenin üstünde ama yani dokunmuyor gibi bile düşünebilirsiniz. Kesinlikle gaz vermiyoruz. Bayır aşağı iniyoruz. Kaydırırsak da beraber şahit olacağız neler yapıp toparladığımıza. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim tekrardan. Okuyor okuyor ineceğiz arkadaşlar. Nasıl ineceğiz? Okuyor okuyor. Soranlara öyle dersiniz. Ayağım frende küçük küçük dokunuşlarla inmeye çalışıyorum. Yolun durumunu da gösterelim. Aracımız bu şekilde yoldaki araçlar gibiydi. Temizledik aracımızı. Ee, şimdi ayağım frende fakat az önce de söyledim. Çok minik dokunuyorum. Kesinlikle gaz vermiyorum. Kesinlikle ani frende yapmıyorum. Şu anda ayağımı o minik dokunuştaki frenden de çektim. Kendi kendine inmesi lazım. Çünkü viraj dönüyorum. Frene burada dokunduğum an arabayı kaydırdığım andır. Şimdi şöyle bir soluma bakayım. Çünkü araçlar da genelde kayıyorlar. Ee, önceden önlem almam lazım. En azından kayan bir araç görürsem önüne geçmeyeyim. Şimdi çok hafif gaz verebilirim. Hepten durur gibi oldu aracım. Çok minik gazıma dokundum. Tekrar bıraktım gazı. Araç otomatik bu arada. Ee, yavaş yavaş iniyorum. Acele etmeyeceğiz. Sabırlı olacağız. Virajda özellikle kesinlikle dokunmayı, dokunmayacağız frene. Çok yavaş. Evet, karşıdan da bir araç geliyor. Benim önümde kapalı. Bakalım. Şimdi bir sollama yapacağız. Evet, karşıyı kontrol ederek. Aynen. Yolu gösterelim Beyza. İleride bir yol ağzı var. Üstten inenler oluyor. Orada çok araç kayıyor olabilir. Çok dikkatli çıkacağız ama orada biz de ani fren yapmamamız gerekiyor.
Şimdi yavaş yavaş yol ağzına geliyorum. Ayağım çok ufak frende. Çok ufak şöyle üstten gelen var mı diye baktım. Aynen. Çok minik frene dokunarak. Belki bilirsiniz bu yolu, Fethiye Kızık'tan Erikli'ye inen yol arkadaşlar. Ne kadar dik bir bayır olduğunu bilirsiniz buranın. Şimdi lambalarda bekleyeceğim. Umarım arkamdan biri gelip çarpmaz bana. Arabayı durduramadık, çarptık sana demezler. Ayaklarım da dondu. Bildiğiniz kar çalışması yaptık bugün. Ama gideceğiz inşallah. Bakalım kazasız belasız e, evime gitmeye çalışıyorum. Lastiklerim gerçekten uygun değil hava şartına. Kış lastiğim yok. Lastikler çok pahalı arkadaşlar. Yeşil yandı. Ayağımı sadece frenden kaldırdım. Çok hafif gazıma dokundum. Tekrar gazı bıraktım. Kendi hızıyla inecek, minik minik dokunuşlarla indiriyorum. Frene minik minik o kadar az dokunacaksınız ki ani fren yaptığınız anda karda aracınızı kaydırırsınız. Çok yavaş bir şekilde iniş yapmaya çalışıyorum. Şöyle insanlara da dikkat etmemiz lazım. Çünkü aniden frenlemek zorunda bırakmamaları lazım beni. Ani fren yapmamam için gözüm hep uzak noktada. Önceden bir şey görürsem önceden önlem almalıyım. Mesela o aracın çıktığını önceden görüp önceden yavaşlamaya başladım. Hızlı gidip orada ani fren yapmamam için hep gözüm en uzakta, ufkuma bakarak ilerliyorum. Mahalle içi de olsa gözünüz ufkunuzda olmalı. Çok minik fren dokunuşlarıyla yavaş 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 yavaş. Evet. Lambalara kadar bir insek düz yola rahatlayacağız arkadaşlar. Az kaldı bayırımız. Çok şükür buraya kadar geldik kazasız belasız. Ayağımı tekrardan çektim gazdan frenden. Şimdi çok minik fren dokunuşlarıyla lambalara, ışıklara yanaşmaya çalışıyorum. Sola döneceğim için sinyalimi de verdim. Sol şeritte bekliyorum çünkü ben sola dönüş yapacağım. Düz gidecek olsaydım sağda beklerdim. Çok heyecanlı. <laughs> Çünkü çok kar yağıyor. Teşekkür ederim Beyza'cığım video için. Kapatabilirsin.